Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Murder, Mystery ama tabii ki de Roblox'ta. Aa! Nerede olacaktı başta? Minecraft'ta mı yani? Evet. Ve bugün ne yapacağız derseniz normal oyun oynayacağız. Niye uçtum ben demin? Şu rengarenk kafasına basınca uçtum. Taşısana beni. Taşı beni. Hem Ronaldo olmuş hem de rengarenk saç. Evet arkadaşlar, bugün üçüncüyüz. Tamam, sorun yok. 94 leveliz tabii ki de. Söyleyeceğim şey aklıma gelmiyor. Kafamda yok ki. Kafama bassanız. Yüzüme bassanız yani. Oyunda tabii ki. Bugün normal katil olmaya çalışacağız. Herkesi yenmeye çalışacağız. Masum. Aa. Bakalım bakalım. Düt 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 düt. Şu katil gibime geldi. Şu kız. Şu kız. Yoksa sen misin? Ba. <laughs> Korktum mu yok? Yen beni hadi. Yenemez. Wow. Bir an rare sandım. Wow. Sen katilsin değil mi? Kesin. Kesin. Yensen beni, yensen beni. He. Buraya mı gittin yoksa? Ha. Yoksa şerif misin? İki tane spawnlandı. Dur azıcık para çekelim. Al canım kurabiye. İster misin? Hayır, ben yiyeceğim. Oo, ödüllere bak. Aa, az kalmış. Yakında açabileceğiz. Kutu açacağız. Çünkü sene yok. Ay. Ağlarım bak. Dediğim kız da değilmiş. Ya 8 tane kaldı. İzin verseydi keşke. Bundan 18 tane kaldı. Dur izleyelim. Bu saklanmış mı? He. Acaba Şerif neredeydi? Düşünsene Şerif bu. Tipe bak. <laughs> Orada birini sonradan gördü. Tss, görmüyor. Team'ın mı acaba? Takımlı mı yani? Aha. At. Öyle mi atılır? Tss. Aa, öldü. <laughs> Yoksa taktik mi yapıyor? Yo, harbi ölmüş. <laughs> Boşa sıktı. Şerif buymuş. Aha, bulacak. Reyrek. Kim bulacak Reyrek'i? Şurada sanki. Yok değil. Bir tek buradasın zaten. Bulursa bu bulur. Ha, bitti. Yuppi. Kılıçın güzelmiş, bana versene. Kılıçın güzel, bana versene. Nikilis, bana versene. Elindeki yumurta güzel, bana da versene. Bu senin tipin mi? Bu ne? Bu ne? Nikilis, ne yaptın Nikilis? Her yerde bana batan tavşanlar var, delireceğim. Delireceğim. Abone olun yoksa bu yumurtayı kırar. Aa, sen nereden geldin? Sen burayı bilmiyorsun. Sen çık, sen çık. Çıkana kadar süre bitti. Masam. Aa, sinirlendim. Şerif tabancasını alalım bari. Bak. Çekilsene ya. Ya çekil ya. Düt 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 düt. Ahem. Ahem. Gelme. Bunu sen mi öldürdün yoksa? E sen değil misin? Önce olsaydı zaten bizi çoktan 40 yapmıştı. Para toplamam lazım. Şey açmak için para toplamam lazım. Birileri ölüyor ama. Kim ve nerede hiç bilmiyorum. Ve katil kim hiç bilmiyorum. Para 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 para.
Neyse açacağız sanırım. Aa, 6 tane kalmış. Şundan alacaktık. Şunu açalım en azından. Hangisini açalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anneme soracağım. Anne 9 ile 1 arasında bir sayı söyle.
8.
8 dedi arkadaşlar. Yani bunu açıyoruz maalesef. Bakalım yine de güzel bir şey çıkacak mı? Fena değil. Fena değil. Bilerek mi? He, benim şey. En azından craft ediliyormuş. Aha bir tane kaldı bundan. O zaman herkes takas isteyen kabul ettin. Bana bir tane güzel bir şey versene şunun karşılığında. Bir tane ondan versen bile craft edilebilir. Ya o gerek yok bana. Hayır hayır başka bir şey. Hayır. Ya bunlardan ver. Grafiti mi? O craftlanıyor mu acaba? Splat mı? Kabul edeyim mi? Tabii ki de hayır. Buna karşı veririm ben. <laughs> Şuna bir daha atalım. Go go ismi. Neyse. Ya yine masum yeter ama. Ne haber? <laughs> Sen katil misin? Kafana oturabilir miyim? Rahata benziyor. Ya oturacağım da. Ya. Öyle mi çıkarılır oluyor? Aç bakayım. Böyle yaparsın, böyle yaparsın, böyle çıkarsın, tamam mı? Çıkamıyor musun? Bak. Ya bu çekil. Ya bu çekil. Şöyle şöyle. Çok kolay. Easy peasy. Şöyle yapıp, şöyle yapıp, şöyle yapıp. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Easy peasy. Beni mi vuracak? Hayır vurma beni. Vurma beni. Geberdi. Gibi şerife aldım. Katil kim? Katilini göstersin. Gelme. Gelme. Gelmeyin. Bir de bilsem katilin kim olduğunu. Gelme.
Gelme ya. Kim katil? Sanırım şu kız da bilmiyorum. Yok gelme. Bende şerif tabancası var. Benden niye kaçıyorsunuz? Gelme. Gelme. Bak vururum. Fake yaptım zaten. Yoksa sen misin? Gelmeyin lütfen. Gelmeyin. Ay çok stres yaptım şu an. Aha. Çekil önümden. Ya. Hitbox'a bak. Böyle hitbox olmaz olsun. Yes. Şunu alıyoruz. Güzelmiş aslında. Leyrek mi? Leyrek'i şimdi mi spamdan ettin? Cidden mi? Bu bulmaya çalışıyor. Aha buldu. Bende var mı o acaba? İyi bende varmış. <laughs> Geliyor geliyor. Vur be şunu. Vur. Vursana. Yani aşırı kolay yok. Ben de önümde 25 kişi vardı önümde yani. 25'ten daha az tabii ki de. Vur. Ya. Oraya mı sıkıyorsun cidden? O değil, o değil. Vur. Kanka o değil, o değil. Git git şey git, anca oraya gidersin. Bekle geliyor. Tam kapıya sıkacaksın, tamam mı? Sık. Ya. Geç sıktın geç. Bu nasıl tip? Vur artık. Leyrek geldi bir de. Leyrek'i bulmak için mi şey yapıyorlar? Ha, bitti. Sinirlerim bozuldu. Hangisinde kalırsam onu seçeceğim. Hangisinde ışıklar açılırsa, mapler gelirse onda kalacağım. Bundaydı. Mecburen ona seçti. Ama siz şunu seçin. Hayır, ben onu seçemiyorum. Ben bunu seçebilirim. Neyse o 7. 7'ye 1 ve 0. Yuppi yuppi yaho. Spider 3 Uncapot 6. Hem Ronaldo'sun hem kılıcına bak. Hem de saçı rengarenk. Masum. Yeter.
Düt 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 düt. Sen katil misin? Sen katil gibisin sen. Yani sen mi? Yoksa sen misin? Hayır. Kaç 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 kaç. Ahem. Ben ses duydum. Sanki şu içeriden geldi o ses. Evet. Evet, o kızmış. Ben biliyorum kim olduğunu. Ben biliyorum kim olduğunu. Bunu da aldık. Her şeyi aldık. Şerif de mi geberdi? Ha, yok. İyi. Reyrek. Reyrek. Nerede? Katil nerede? Desek ki camperlık yapıyor. Daha şerif gebermedi ki. Neredesin? Katil. Neredesin? Nerelerdesin? He. Oradan mı çıktın yani? Yo, burada. Evet. Resetlemiş. Resetledin mi? Ah. Şerif bir şey yapmadı ki çünkü. Ah. Şunu mu seçeyim? Tabii ki de hayır. Şunu mu? Hayır. Şunu mu? Hayır. Fark atıyoruz. 7 0. Siyah kafa mı olur? <laughs> Hadi bir katil. Ya. Siyah buradaydı. Bir de ördek var. Düt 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 düt. Banyo yapıyorum. Karışmayın bana. Arkamda da birileri var sanki. Böyle değişik, ismi de Elite sanırım. Üstünde yazıyor çünkü. Ahem. Ahem. Şerif kim? Şerif sen misin? Sen misin? Hayır. Şerif neredesin? Kaç. Düt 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 düt. Reyret mi? Evet, Reyret. Ya o muydu? Reyret bul, Reyret bul. Sen bul o zaman. Biriniz bulsun.
Bakıyorum etrafa da yok. Aa, burada. Bende o var. Evet, bende var. Sorun yok. Aha, yendik. Aferin. Yuppi yahu. Katil olmak istiyorum. O zaman madem istiyoruz, şunu takalım. Bir de şunu takalım. Aha, Mirbase tam benlik. Nikelis, sana sesleniyorum. Eğer 1 milyon abone olacaksam katil olacağım. Yani hemen 1 milyon değil de işte bir şekilde olacaksam. Belki. Ya da 500 bin mi olacak? 100 bin mi? Şimdi bakın bana şerif şansını verdi. Şerifliği kazanırsam o zaman beni murder yapacak. %100. Şarjımız son kaldı. Gelme. Vururum bak. Vurayım mı? Burada hiç kimse değil mi ya? Öylesine. Hadi ya. Acaba nerede katil? Kesin içeride. Bunlar ölmüş.
Nasıl uçtum ben yine? Burada. Ah bir de vurabilsem. Ya çekil. Ya. Alakası bile yoktu. O da öldü. Bir de bu kaldı. Yes. Hadi bir katil. Hobidik hobidik hobidik. Katil olayım hobidik. Katil olmak istiyorum. Türkiye için. Eğer 100.000 abone olabileceksem, kaç yaşında olursam olayım, o zaman katil olacağım. Olacak mıyım sence elite? Rom rom nokta nokta 3. Olmayacakmışım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı sakın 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 unutmayın. Zaten bak şu sizi yer. Çok tatlı. Ama yer işte. Şurada sizi vurabilir. Yani bunun vurduğu gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.